Vallahi bilmiyorum.
Ben gel bak bakıyor.
Evet. Niye böyle yapıyorlar?
Belki de seviyor.
He, sevdiğimden diyorsun.
Şimdi diyeceğim ki lan niye bakıyorsun? Tersleyeceğim olmayacak.
Olmaz olmaz, öyle olmaz. Baksana abi, gözü doysun biraz.
He. Bende ne buluyor anlamadım. Ne buluyor bende onu da anlamadım.
Şimdi yakışıklısın böyle, bıyıklar da hafif sararmış ya.
Bende var ya ne buluyor ondan çıkaramadım ki ben.
Sence? Ya bir fikrin yok mu?
Ne buluyor ondan çıkaramadım.
Senin bir fikrin yok mu bununla ilgili?
Diyor.
Vallahi. Vardır senin bir fikrin.
Bak bakıyor, bakıyor. Bak bakıyor.
Ee?
Bunlar benden ne buluyor ben anlamadım ya.
Buluyorlar demek ki bir şeyler.
Cenk.
Heh.
Kardeş ben sana bir şey diyeyim mi?
Söyle abi.
Bunlar burada hasta insanla uğraşıyorlar.
Bir şey yapmadılar ki.
Ama bakıyor.
E baktığı için mi uğraşıyor?
Ama çok pis pis bakıyor.
Nasıl pis bakıyor?
Mesela aha bunun gibi.
Mesela ne gibi ama?
Ha?
<laughs>
Hı?
Bir sinirlendin gibi, ne oldu? Niye?
Zıkkım gibi bakıyor bana.
Allah Allah.
Öküz.
Kardeşim bu adamdan ne istiyorsunuz burada ya?
Kardeş ben anlamadım ya. Cenk bunlar benden ne istiyor ya?
Vallahi ben de anlamadım ya. Bu adam burada ekmeğine bakıyor ha.
Cenk. Bunlar benden ne istiyor?
Vallahi bilmiyorum abi ya.
Beraber de yatmadık.
<laughs>
Ben koy koyuna da yatmadık. Bunlar ne istiyor? Tam bunlar benden ne istiyor ya? Beraber de yatmadık.
Ben de bilmiyorum. Vallahi ben de bilmiyorum. Heh. Hepsinin gözü sende. Hepsinin maşallah. Nazara geleceksin ha böyle.
Vallahi.
Bir nazar boncuğu tak.
Cenk seni seviyorum ben.
Heh. Ben de seni seviyorum abimsin. <laughs>
Gel bir şey yapsa.
Heh.
Yap.
<laughs> Hı? Allah Allah Allah, öyle bakma öyle bakma. Korkutursun. <laughs>
Öküz gibi bakıyor ha.
Allah Allah. Niye öyle yapıyor? Bir sinirlendin ha.
Bırak aklımda bulma, aklımda bulma.
Ya bakmıyorum zaten ya, ilgilenmiyorum.
Cenk, gelsene yukarı.
Hı. Efendim abi.
Gel bu tarafa gel.
Geldim abi.
Ama doğru söyle.
Heh.
Cenk, gerçekten her canlı ölecek.
Ölecek abi. Bak bugün.
Ben sana bir şey diyeyim.
Heh.
İnsanların benden bir şey istediği falan seviyor, seviyor.
Ha.
Seviyor.
Tamam.
Kimse benden bir şey istedi falan yok.
Peki bu konuda mutabık olduk mu?
Olur ya.
Tamam. 2 dakika sonra bana deme tekrardan ama bu insana benden ne istiyor diye.
Yok yok bir şey istedi falan seviyor.
Evet, seviyor. Sevdiği için diyorsun.
Seviyor.
Tamam, buna karar verdiysek sorun yok.
Sen video çekeyim bana bu bana nasıl bakıyor bak.
Allah.
Bak bak. Bir de bak bir de gülüyor ya.
Allah Allah. Aa.
Sen video çekeyim bir de gülüyor ya.
Boş yapıyorlar ya. Saçmalıyorlar, boş ver. Sen takılma onlara.
Bir de gülüyor ya.
He. Sen kaçta geldin?
Sabah 8'den vallahi bile unuttum vallahi.
Erken mi geldin, geç mi geldin?
Ya sen bana ne bakıyorsun ki ben? Gel 8'de de gelsem.
Merak ettim, soruyorum Mehmet abi, bir şey demedik ya.
Yok yok ben 8'de de gelsem paramı alırım.
Hiçbir şey söylemiyor sana ya.
Bir
Ben paranı almazsın demedim ki. Ne zaman geldin diye sordum sadece.
sabah geldim sabah.
İyi. Bir şey demedik yani.
Bende kalp var ha.
Vallahi.
Bende kalp var. Sen bende kalp var. İnşallah Cenk. Doğacağım normal bir şey olmasın diye.
Tabii ki.
He?
Tabii ki.
Canı gölden.
Canı gönülden.
He? Sağ ol. Bende kalp var, kalp var bende. Karı sıkışma yapıyor.
Gidip doktora bakalım. Bir baksınlar.
Yok gerek duymadım ben yok.
Niye bir baksınlar böyle?
Bak nasıl gülüyor? Nasıl gülüyor? Nasıl?
Allah Allah.
Nasıl? Nasıl?
Kilitlendin sen, kilitlendin.
Nasıl?
Ya Mehmet abi.
Nasıl gülüyor? Ya Cenk kardeş.
He.
Cenk.
He.
Ya sen diyorsun ki, sen diyorsun ki Mehmet abi sen yüz veriyorsun.
Evet.
Ben mi yüz veriyorum?
Veriyorsun abi valla. Bazen kaçırıyorsun ayarı ama sen de onlara karşı. Vallahi. Şimdi eğri oturup doğru konuşacağım. Sen onlara çok gülüyorsun, çok iyi niyetli davranıyorsun. E sonra da tepene çıkıyorlar.
Ha ya ama iyi niyetli
Sırtına biniyorlar. Heh, heh,
iyi niyetli suistimal ediyor.
heh.
Niye böyle yapıyor bu insanlar?
E abi işte yaparlar. Sen öyle yaparsın, sen yumuşak yüzlü olursan, insanlara tolerans gösterirsen, iyi niyetini gösterirsen, heh, alttan alırsan, anladın mı?
Ha işte ben şımartıyorum ben. Bak ya şımartıyorum ben.
Yani böyle,
Hemen 2 dakika gevşiyor.
heh, sonra kendini herkes kral sanmaya başlıyor.
Gevşiyor. Ya kendini kral zannediyor.
Heh, herkes kendini böyle üst mertebede görüyor.
Kendini kral zannediyor.
Anladın mı? Bu olmaz. Bu yapılmaması gereken bir şey. <laughs>
2 dakika kendini kral zannediyor.
Heh.
Kendini kral ya burada.
Ha değil.
Bura kral ya kendisi.
Ha değil, kimse kral değil abi. Herkes bir kul, herkes Allah'ın kulu değil mi?
Kendisi buraya kral ya.
<laughs> Mehmet abi yol ver de geçsinler. Mehmet abi çekil de geçsinler.
Sağ ol canım, sağ olasın.
Bak değil mi?
Demek ki var ya Cenk. Cenk. Demek ki sağ olasın canım, sağ olasın.
İyi misin?
Sağ olayım, sağ olasın. Gariban sevinsin ya.
Evet.
Allah'ın selamıdır.
Evet.
Allah'ın selamı sevinsin.
Tabii.
Şimdi kardeş bir insana yüz vermeye gelmiyor.
Gelmiyor abi, gelmiyor.
Amına koyayım. Kafamız mı iyi anlamadım ya.
<laughs>
Lan biz içmeden sarhoş olduk.
Ne konuştuğumuz da belli değil, değil mi?
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Bari yemin ederim bana. Ne konuştuğumuz da belli değil ha.
He, niye öyle oldu?
Ama içmeden sarhoş olduk ha. <laughs> İçmeden sarhoş olduk.
<laughs> Niye öyle oldu?
Dilime içmeden sarhoş olduk biz. Niye böyle?
Vallahi ben de anlamadım.
Cenk.
Ha.
Kardeş bir şey diyeyim ben sana. Gel gel.
Söyle abi. Ha.
Kardeş bu insanlar beni seviyor, seviyor. Seviyor tabii.
Seviyor, tamam. Tamam seviyor. Ama ha.
Ama bir dakika, ama bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ama yüz vermeye de gelmiyor.
Ha.
Şımarıyor. Şımarıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Seviyor diye de sırtına taşıyacak halin yok.
Ha, yani seviyor diye sırtıma da binmesin.
Tabii herkes haddini bilsin.
Ha, herkes burada haddini bilsin.
Herkes ha.
Burada başı değil. Burada başı değil.
Haddini bilmezse
Bilmezse öğreteceğiz.
ha.
Hadi bilmezse öğretirim ben.
Ya öyle ya böyle.
Haddini bilmezse ben ona haddini öğretirim ben burada.
Ha.
Bilmezse haddini veririm ben burada.
İyi dedin.
Burada başı değil.
Tabii. Bura ne?
Bura Hastane Caddesi.
<laughs>
Bura Hastane Caddesi, burada başı değil.
Tabii. Kesinlikle öyle.
Burada başı değil. Bilmiyorsa öğretiriz.
Ha.
Öğretiriz icabında.
Maşallah iyi racon kestin ha. <laughs>
Bilmiyorsa da öğretiriz.
Tabii.
Lan Cenk, Cenk.
Heh.
Yemin ederim var ya.
Hı.
Lan kıyamıyorum ben.
Neye kıyamıyoruz?
Tam olarak kıyamıyorum ben. Var yemin kıyamıyorum ben.
Ama ters zamanda gelse kıyarsın.
Dinim var ters o gelse var ya, dinime var ya.
Kıyarsın.
Burada cihan çıkar.
Allah Allah.
Burada cihan çıkar dinime ben.
Allah Allah, o kadar diyorsun.
Ya o ya ben.
Ha. Kim abi peki bu?
Seslenmiyor mu? Seslenmiyor ya. Bak, bak.
Bak. Ha, bak şimdi.
Al, bir tane tavşan daha çıktı.
Ha.
Aslında Cenk, ben bir şey diyeyim mi sana?
<laughs>
Biz boşuna, bu lafları boşuna konuşuyoruz.
Tabii. Gerek yok.
Ya gerek yok ha.
Aynen bak mantıklı, ne güzel söyledin.
Değil mi vallahi?
Kesinlikle abi.
Vallahi.
Ne konuşabiliriz peki abi bunun yerine?
Kardeş şöyle bir şey, ben insanları seviyorum. Sıkıntı yok da yanlış yapan var.
Evet. Hmm.
Burada yanlış yapan var.
Yanlışın affı olur mu?
Olmaz.
Olmaz değil mi?
Burada birileri yanlış yapıyor bana. Ama kim mesela?
Yani kim yapıyor abi?
Mesela Cenk.
Heh. He abi.
Şimdi Allah'ını seversen bak.
Buyur abi.
Ama bana doğruya doğru doğruya harbice konuş.
Tamam abi.
Cenk. Cenk Allah aşkına. Kardeş doğruya doğru. Doğruya doğru eğriye konuş. Bu kadar ben haksız mıyım?
Haklısın.
Yani yemek bol diye, çay bol diye saldırmanın, savunmanın bir hali.
He. Bir alemi yok. Ha ha. Ha.
Burada herkes haddini bilecek.
Ha.
Bilmiyorsa da öğretirim ben.
Ha.
Bilmiyorsa öğretirim ben.
Helal olsun sana.
Bilmiyorsa da haddini öğretirim ben burada.
Ha. İşte bu ya. İşte bu ya.
Burada herkes haddini bilecek. Bilmiyorsa da bilmiyorsa öğretirim ben.
Tabii.
Öğretirim.
Mehmet abi, bir de sana bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Son
Bak burada başı.
zamanlarda Mehmet abi şöyle duyumlar almaya başladım.
Buyur kardeşim.
Mehmet abi çok sinirli, Mehmet abi çok gergin diye insanlar.
Evet gerçekten gerçekten çok sinirli bir insanım ben. Elimden bir kaza çıkmasın burada.
Hmm. Neden peki bu kadar sinirlisin?
Burada benim gerginliğimin sebebi ne biliyor musun?
Ne abi?
Bak gel kulağına bir şey diyeceğim.
He.
Benim gerginliğimin sebebi ne biliyor musun? Gel kulağına diyeyim.
Söyle abi.
Bayanlar benimle çok uğraşıyor.
He. Anladım. Uğraşmasan sorun kalmayacak.
Kalmayacak.
Değil mi?
Kalmayacak.
Evet abi, o zaman sana bir şey diyeceğim. Mehmet abi, o zaman bana bir kapanış yapar mısın buradan?
<coughs> Arkadaşlar. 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 Hastane caddesi, ev kurkarsı, filinta gibi Ahmet yapar. Arkadaşlar. Arkadaşlar çıkarınız ne? Amacınız ne? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Hı. Neden like atmıyorsunuz?
Arkadaşlar ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Söyle, neden like atmıyorsunuz de? Neden yorum yapmıyorsunuz de?
He. Yok zaten yorum falan yok ki.
Var var, sen söyle. Var.
Arkadaşlar like ve beğeni gelmiyor artık.
Heh.
Para kesildi, para gelmiyor para arkadaşlar.
Niye böyle oluyor?
Arkadaşlar para gelmiyor artık.
Artık biraz destekleyin ya.
Gel arkadaşlar artık para gelmiyor.
Heh. Yok. YouTube videosu.
Gelmiyor, para gelmiyor artık.
Like ve beğeni atsınlar da gelsin abi.
Evet arkadaşlar. Like ve beğeni atın arkadaşlar. Güzellik atın. Sempatinizi katın. Ama her şeyde insan olun.
Heh.
İnsan olun.
Kesinlikle.
Her şeyde insan olun.
Bir bizim memlekete selam.